Tayyar Başkan Muratcan T S'de konuştuk ya, Muratcan on altı.
Nereye gidiyoruz ki? Ha, benzine.
Tamam kardeş, hoş geldin. Aleykümselam. Kardeş aracı biraz ilerlet ya. Alo hemşerim. Ana ezmeyeydin iyiydi ha.
Geliyorum Çağdaş abi.
Adama aracı ilerlet dedim, adam ezdi ya la beni. Eyvallah takip için.
İnsanlar çok değişik.
Takılma falan var mı lan? Yok değil mi? Mutlu takılma falan yok değil mi?
Yok yok güzel.
Selam boys.
Selam canım. Selam boys diyorsun da ulan bir kişi var zaten. Boys Troll. Da ilginç.
Hop.
Dur yayını dağıttırayım şeye, G M'lere.
Selam canım.
Nasılsın birader?
İyilik iyilik. Benzinlik soyacağım, geleceğim mi? Emaneti almışsın.
Tamam gel. Gidelim.
Tamam gel diyor oğlum, sen gel. <laughs> Hadi gel.
Ha Diablo.
Diablo.
Dur dur abi bekle. Garajın oraya gelsene, ben şu S U V'yi koyayım. Diablo benim arkadaş abi.
Modsuz Elimin Kulyev, hoş geldin sen de. Modsuz arkadaşlar.
Dayı benim işim çıktı, ben gidiyorum ya.
Peki.
Hayırdır beyler, nereye? Söyleyin biz de gerek.
Dur lan şunları rehin alak. Benzinlik soyacağız, benzinlik.
Oo.
Yalnız böyle yiğit yiğit adamlara ihtiyacımız var.
Oo, kolay gelsin.
Camın önünde mermiye kafa atması lazım.
Beş kişiyiz.
He.
Beş kişi. Beş. Beş tane sapasağlam.
Beş kişi bizde var.
Zurnalı Mustafa Sağlam.
Tamam o zaman e, o zaman ekipmanları kapın gelin.
Mustafa Sağlam.
Tamam durun hele burada.
Hemen beş.
Parayı kırışırık.
Okey ya.
Hayatta kalırsak tabii.
Para sıkıntı değil. Para sıkıntı değil.
Bak görüyor musun bu arabayı?
Ee, hangi?
Bak bak. Bu külüstürle gitmeyin.
Nerede buluşuyoruz? Nerede buluşuyoruz?
Ana beni arabaya külüstür dedi lan.
Söyleyin. Bize yer belirtin bize yer.
Adam ifrit çıkardı ha.
Bize yer belirtin. Mekan belirtin.
Göstermelik ifrit.
O ne lan öyle?
Bize geliyoruz.
Tankla geleceğiz, tankla.
<laughs> Oğlum
Tank.
Sen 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 söyle
Oğlum bu ne lan?
a, o
bize yerini söyle yerini.
Arabaya atsana abi.
benzinliğe çıkartma yapmıyoruz oğlum. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Sen bize mekanı söyle, o polislerin ben telaştanı.
Biz böyle gideriz her yere.
O onlar var ya, kafalarına kafalarına taş atacağım, taş taş.
Anladım hocam. Emaneti çıkardın.
Hatta şunu çekin ya. Şunu çekin ya.
Bu, emaneti çıkartıp yere vurdum böyle bildiğin.
Hadi binin binin gidiyor.
Geç versen şimdi.
O zaman gidelim hocam.
Hadi.
Sen mi sürüyorsun abi?
Yok ben sürmüyorum. Oğlum ben binemedim bile lan.
Beyler köle lazım mı? Köle satıyorum. Köle lazım mı?
Bindin mi şu an abi?
Ha bindim bindim.
Kullanırsınız.
Ben de gireyim.
Ee, kardeşim binmedin değil mi araca?
Vallahi hocam içerisi çok sıcak. E, şu camı bir açabiliyor muyuz ya?
Ya ya
<laughs>
Yok yok kapalı.
us- usta bir şey söyleyeceğim.
Çiko bunlar zırhlı Çiko.
Bir saniye.
Oğlum
Kaçırmasın.
İsminiz nedir öncelikle?
adım e, Tayyar.
Demon.
Heh, Tayyar Bey, e, biz beş kişiyiz. Biz arkadaşları toplayalım, ekipmanları çekelim. Biz sizinle buluşalım. Araç çünkü yeterince full olacak.
Ha tamam olur tabi. Biz burada bekliyoruz arabayla.
Tamam.
Ha.
Siz tamam, siz burada bekleyin.
Tamam tamam.
Oğlum biz benzinliğe gideceğiz. Bari bankaya gidelim. Bu adamlar böyle şey yaptıysa.
Kaç kişi abi bunlar?
beş kişiyiz dedi.
Yok kanka olmaz ki bunlar.
Niye olmasın oğlum beş. İki tane klan soyabiliyor.
Soyuyor. Sen de sivilsin.
Aleykümselam Kardo Kadobedo. Drakena demiş ki Çağdaş abi nerelerdesin? Buralardayız ya. Yayın açamadık işte. Şimdi fırsat bulduk. Mübarek bir insan geldi. Aleykümselam hocam. Ben çayım bitti. Ben bir çay alayım geleyim.
Tamam.
Karambolde. E, dur o zaman sen direksiyona geç. E, polis molis geçerse hemen kaptır kaç.
Tamam.
Anahtarı atayım. Ben geliyorum arkadaşlar. Bir çayı doldurayım da.
Dolaşayım ben.
Tayyar abi banka artı on sekiz yayını keseceğim mi?
Abi sette övdüm seni.
Evet. <laughs> Lan Meriç hemen <laughs> yavşama olaylarına giriyor. <laughs> Allah'ım ya. Yeah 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 yeah. Yeah. Görüyor musun? Ne kadar baby face. Hangi serverdayım? Hangi serverdayım? Ben AltisTürk'teyim şu an. Altis Türk'ün şeyini de atayım da T S'sinin ismini. Şey T S numarayı pardon bir dakika. Şu şunları bir atayım da aklımdan çıksın.
Geldin mi abi?
Ha, geldim geldim.
Ha ben sana Face'ten arkadaşlık isteği yollayacağım da senin soyadın neydi abi?
Ya, o şeyleri kabul etmiyorum. Onu boşuna şey yapma. <laughs>
Evet.
Aa.
Aa. Allah dur. Nereye gideyim şimdi? Benzinliğe gideyim mi?
Hayır bekleyeceğiz. Adamlar gelecek. Biz dedi silah almaya gideceğiz dedi. İfrit'i çıkarttık. Tamam dedim biz burada bekleyelim. Siz gidin gelin dedim. Tamam dedi.
Oba patinajdayız.
Aleykümselam Suphi hoş geldin. Bu da T S adresi. Sen şeye ga- garajın oraya doğru git ya.
Esat.
Burada böyle sıkışık kalma yani. Hani ya da önün devamlı yola doğru bakıyorsun. Hani bir şey olduğunda dur dediklerinde kaçarsın. Abi bankayı soymaya başladılar ya. Banka yalan oldu hacı. Biz o, o zaman hemen acilenden şeye gidelim. Benzinlik soyalım. Bas bas. Bunlar gelene kadar biz benzinliği soyarız.
Tamam abi. Dur. Abi. Kaça kadar.
Trakena diyor ki Çiko Bey yaklaşık iki yıldır izliyoruz.
Nerede benzinlik? Tamam.
Eyvallah koçum biliyorum ya.
Diyorum.
Sağ olasın.
Ana polis. Kaç kaç.
Nerede lan? Arkamızda mı?
Arkada arkada. Ha su su yanında.
Abi çarpma. Heh tamam. Oradan sağdan. Heh.
Cem cem.
Polis amcalar bizi sevmeden kaçtı.
Ha, rol varken nasıl başlatıyorsun? Al başına belayı. Neyse. O da güzel bir cümle. Oradan gitme, oradan gitme. Oradan nereye gidiyorsun oğlum?
Şuradan gideyim.
Benzinlik, hani ana yola çık ki. Bence şu gerideki benzinliği soyalım la. Şeydeki D P on dört'tekini.
Hangisine?
Sofya'ya doğru giderken.
Ha diyorsun.
İn ben süreyim in. Hemen iki dakika gideriz. Oğlum bu gene açılmıyor ya. Bende gene G P S açılmıyor ya. Bende arada bozukluk oluyor mu? Anlamadım ki.
D P on dördün var daha uzak değil mi abi?
Yok iki dakikalık yol ya. Ben daha bir habire gidip gel- geldiğim için artık.
Abi sen bir de offroad'u sudan daha iyi kullanıyorsun.
Aynen.
Ben offroad kullanamıyorum.
Offroad bazen çünkü kontrolden çıkıyor.
Ben offroad kullanamıyorum. Su çünkü devriliyor değil mi virajlar? Çok hızlı girince.
Suda öyle. Çok zıplıyor su. Offroad'da yere yapışıyor şey gibi. Aynı me- e, Alman Mercedesleri gibi.
Aynen. Ben offroad'u süremiyorum ya. Çok yavaş ve şey geliyor hani hantal.
Offroad ama şeyde güzel. Hani yoldan çıkınca güzel. Ama yolda gitmiyor.
Aynen. Bir de yolda şey abi böyle sağ sol yapınca böyle sanki drift atıyormuş gibi kaymaya başlıyor böyle.
AltisTürk'te şifre var Recep. Sen de hoş geldin hocam. Şifre var. Ee, onu işte T S adresini attım. Mutlu arada T S adresini tekrar yinele de arkadaşlar oradan girip T S adresini alsınlar. Şaman ee, girip oradan şifre istiyorlarsa alsınlar. T S adresine giriyorsunuz, şifre talep ediyorsunuz yetkililerden.
Kaç kişi yapıyor? Yedi kişi.
Oyuna gireceğim falan filan. Arkamıza S U V taşı- takıldı, dikkat et.
Nerede? Bıraktı galiba, göremiyorum.
Bunları onlar vurmuşlar.
Rol verecekti, veremedi.
O bizim geri döneceğimizi sanıyor da.
Biz benzinliğe gidiyoruz. Aha. Bunun kapısı niye açık ya?
Hı, çalmışlar. <laughs> Sağ kolun olmak isteyen biri var Mutlu. Aleykümselam Lorenzo.
Reyba mesaj attı. Ne diyor Reyba?
Reyba da arkadaş. X Reyba değil mi?
Hmm. Teşekkürler takip için Reyba. Drakena Rust oynar mısın bugün abi demiş. Ya dostum Rust bugün oynayamam. Neden? Çünkü update'i yapmadım. bir gigabyte update gelmiş. Tabi onun üzerine bir update daha geldiyse bilmiyorum. bir gigabyte update olur mu la? Sinirlendim ben de yapmadım abi. Ama yapacağız. İlla yani. Yapınca oynarız.
Oo, kavga çıktı.
Ne kavgası ya?
Yok.
Oo yardırıyorlar. Neyse bir şey olmaz. Rol varken başlayamaz. Evet o da var.
Vay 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 vay.
Ana.
Tayyyarciko.
LoL'e girer miyiz? Sen hangi şey dedin?
Reyba çetede mi lan?
Selam canım. Ee, Drakena sen hangi ligdeydin?
Anam canım.
West T R.
Ne yapıyorsun Reyba? T S'ye gelsene Reyba.
İyidir ne olsun ya.
Ya bak ismin ismin Rayban mı Rayban mı?
Geleceğim şimdi.
Ona göre.
Reyba. Reyba.
Rayban anladım. Ray Ray.
Reyba.
Ya neyi çıkar işte tam oluyor.
Rayba. Oh yeah. Bir anlamı var mı? Ben bilmiyorum da.
Ben kendim uydurdum ya, anlamı yok.
Oğlum ben şeyi geçmedim değil mi? Ha geçmemişiz.
Allah çarptı.
Ha T R'desin tamam Drakena doğru doğru doğru.
Frenler takılıyor Çiko.
Aynen. Hacı senle bir on el, on el atmamız lazım ha. Drakena. Ee, ben şeyde West'te şey yaptım. on el attım abi. üç e, üç lost. Yani üç tane oyunu kaybettim. yedi tane oyunu kazandım. Beni Silver üçe attı.
Ciko için ben de lol yükleyeyim.
Ben anlamadım abi ama şeyde e, oynamadığım için bayan bay- bir de birkaç maç kaybetmiştim.
Helal.
E, şey ben bronz dörde düşmüştüm en son.
Zına alamayan Çiko dağlara taşlara.
Ondan dolayı galiba. Mutlu baklava nerede diyor. <laughs> Mutlu baklava cici.
E beyler ne yapacağız?
Benzinlik soymaya gidiyoruz. Banka soyuluyor ya.
Gel sen de T S'ye. Sivil R P G ondayız.
Çiko bana hayırlı olsun demeyeceğim mi?
Ne oğlum ben baklava olayını anlamadım. Ne baklavası lan?
Baklava olayı değil. O baklava Türk iş baklavayı soruyor.
Ha baklava onu sana Allah Allah.